大変有意義なものであると考えております。この開催にあたってご尽力
Ülkemiz ekonomisine altyapı projeleri için finansman desteği verme kararları dolayısıyla ve uzaktan gelip şahsen hazır bulundukları ve bugün burada DEİK üyeleriyle beraber oldukları için teşekkürlerimizi sunuyorum.
Evet, bugün önemli bir gündemimiz var. Birçok güzelliği konuştuk, konuşacağız, devam da edeceğiz. İş dünyası olarak finansmanın öneminin farkındayız. Finansman noktasında belli başlıkları konuşacağız. Nexi destekli projelerin Nexi ile Exim Bank, Çalık Enerji, Deutsche Bank ve S M B C arasındaki bu dayanışmanın şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.
Hello, this is uh, Katsumata Takahiko, Ambassador of Japan, and today I'm rather very happy to be here to uh, witness this very important workshop for, to find out our further future cooperation, overseas economic business cooperation, and the, uh, this uh, workshop is such a, giving us such opportunity for the both companies, and there are many, many Turkish companies and Japanese, you know, organizations, companies already here, and I feel much, you know, enthusiasm, much power, potential from this uh, meeting. And this year is uh, we are marking the uh, one hundredth anniversary of Japan-Turkey diplomatic relationship. So it means we are now going to get into the new page of our history. So by uh, taking opportunity of this uh, centennial year, I think Japan and Turkey can jump up to more, you know, our another dimension of economic, our business relationship. It means not only bilateral relation, but we can do more our, our joint project uh, in the third country, like Central Asia, Caucasus, or Middle East, and Ukraine, or African countries. So that is our new strategy to work with Turkey, which has much expertise and professionalism in these countries. So I'm, I'm very looking forward to seeing the, such you know, new outcome of our economic relationship. So of course, there are many uh, development in Turkish, you know, industry and the many things, and uh, our, you know, our more Japanese contribution to Turkey used to be the more, you know, project here for infrastructural things like bridges or power plant or Marmaray type things. But I think now that Turkey has more, you know, much new technology and uh, such many machineries, uh, mobilities, and the uh, drones, whatever. And so I think this your very innovative power of Turkey is very attractive for our investors, I think. And, uh, so, uh, we can open our new field to work together, uh, something like that. And also very agri agriculture needs more technology to make more efficiency and the more uh, climate change, you know, resilient uh, system, energy, agriculture, whatever. And this energy is also very, uh, important field for us to work together.
Ahmet Bey, bugün DEİK koordinasyonunda Türkiye-Japonya Denizaşırı İşbirliği Konseyi'nde bir araya geldiniz Japon yatırımcılarla. Öncelikle sizlerden konseyin hedefini ve amacını öğrenebilir miyiz?
İş konseyimizin hedefi Japonya-Türkiye arasındaki ekonomik ilişkilerin daha da geliştirilmesi. Hem Türkiye-Japonya arasında hem deniz aşırı ülkelerde işbirliği konusunda bugün Sayın NEXI Başkanı JETRO ve DEİK ile beraber güzel bir sözleşmelere imza atıyoruz. Bugün önemli bir gün. Bu ilişkileri daha da geliştireceğiz.
Başkanım, DEİK olarak yüz elli iki iş konseyiniz var ve bugün de Japonya İşbirliği Konferansı'nda Japon iş adamlarıyla bir araya geldiniz. Öncelikle sizlerden konferansın amacını alabilir miyiz?
İki ülke arasındaki ticari işbirliği rakamlarını biliyoruz. O rakamları hem arttırmak hem de dengelemek isterken üçüncü ülkelerde işbirliği ne yapılabiliriz? Proje bazlı işbirlikleri ne yapabiliriz? Bu da önemli gündemlerimizden birisi. Bugünkü toplantının ana gündemi buydu ve bunun somut bir çıktısı olarak da Japon NEXI, bizim Türk-Japon İş Konseyimizin başkanlığını ve yönetim kurulunu yapan Ahmet Çalık Bey'in Çalık Holding'ine yüz milyon dolarlık bu amaçla bir kredi açtı. Son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bugünlerde Batı ve Avrupa tarafından ve Amerika tarafından belirli fonların Türkiye'ye gelmeye başladığını görüyoruz. Ama Asya Pasifik çerçevesinde çok önemli bir ülke olan Japonya'dan böylesi bir adımın atılması, niyette nereye anlaşmanın imzalanması önemliydi. Birlikteliğimizin anlamı bu. Devamını istiyoruz.
Her iki ülke arasında yapılan yatırımlarda karşılaştığınız bir engel oluyor mu?
Yatırımlar açısından bakıldığında tabii yatırımlar biraz uzun vadeli ama ikili ticareti ben izninizle değerlendireyim. altı milyar dolar civarında bir ikili ticaretimiz var. Rakam olarak mutlu olmadığımızı söylemek isterim. Türkiye ve Japonya'nın çok daha ilerisi rakamları elde edebilmesi lazım. Bir de biz Japonya'dan ciddi şekilde açık verecek şekilde net ithalatçı durumdayız. Bunu kafa kafaya getiremesek de dengelemek ana amaçlarımızdan bir tanesi.